Bir günaydın yüzünden yaşadık o kabusu ha. Dostluğum on numaradır. Düşmanlığımsa on numara beş yıldızdır bebeğim. Emir hala kekeliyorsa sette bugün çok zorlanacak. Ya ne vartalar, ne macera atlattık. Neler geldi başımıza? Hiçbir şey gelmedi sayemde. Dün gece avucumun içindeydin. Ama yine dostluk ettim, seni ele vermedim. Bir dahaki sefere bilmem. Ne istiyorsun? Sen ne istiyorsan onu. Manitamla romantik günler. Babana beni iyi lanse edeceksin. Dünyanın bütün reklam ajansları toplansa seni yine de iyi lanse edemez Zerrin. Benim kreatif bir fikrim var ama. Babana diyeceğim ki Zerrin çok mahcup, aşırı utangaç bir kızdır. O akşam sizle tanışacağı için eli ayağı titremiş. Gitmiş, eczaneden heyecanını yenmeye gevşetici bir ilaç almış. O ilaç nasıl dokandıysa o küfürleri ederken kendinde değilmiş. Yazık diyeceğim. Babam da bunu yiyecek. Ya da sen hayvayı yiyeceksin. <laughs> Aa, bitmedi. Bir hafta mühlet. Babanın yanında <laughs> zarafet ve utangaçlığımı sergileyebileceğim bir aile toplantısı ayarlayacaksın. Ee, dostlar bu günler içindir. <laughs> o kız mı utangaç? Zerrin. Babacığım sen onu bilmezsin. Ay merhaba dersin ev terler. Nasılsın dersin kekeler. Ne yaptın dersin. ...dedi kuramaz kafa üstü düşer. Kızım sen ne anlatıyorsun be? Babacığım bu, bayramda üç gece uyuyamamış sizin elinizi öpecek diye. E sonunda psikiyatra gitmiş, doktora buna ilaç yazmış. E ee, deli çünkü. Yok gevşesin diye. Ay ilaç da buna bir dokunmuş, şuuru gitmiş kızcağızın. Yok ki onun şuuru zaten. A ilaçtan baba, sıpada olanları falan hiç hatırlamıyor. Çekingen, sessiz, melek gibi bir kızdır özünde. Kızım sen şimdi bunları bırak da bak... Şirketin yıl dönümü yemeğini ayarladın mı? Beş gün kaldı. E babacığım doğru düzgün bir bütçe vermiyorsunuz. Yahu zaten ufak bir grup. Orta kademe çalışanlar gelecek. Para harcama. O zaman çay bahçesi, kır gazinosu. Yani öyle bir tema bulup ucuz bir yerde yapacağız. Hı -hı. bir döner pilav ayarla. Bir de dansöz tamam. İyi ayarlarız. Aa, zerini de miyim? <laughs> kır gazinosu mantığında ne bir sistem yapacağız. Oryantar kim? Aman bak doğru düzgün bir şey olsun. Ha şarkı da söylüyor kız. İyi. İsmi ne? Okşan mı? <laughs> İsme bak. Ha niye geliyor ki buraya? Ay görmeme gerek yok. Oryantal uzmanıyım ben. Dönsün geriye gelmesin. Tamamdır. Bebeğim, Tilay nerede? Set ziyaretine geldim. Baklava getirdim tüm sete. Oo, yeye ye bitmez o. Şu an caddede Emir'le sahneleri çekiliyor. Ee, nerede oraya gideyim ben? Biraz ileride sağdaki sokak. Ya burada hiç adam kalmadı da şunu üşenmezsen Emir'e götürür müsün? Götürürüz ne yapalım artık? Sanatın ve sanatçının dostuyuz sonuçta. Oyuncak değil mi kız? Gerçek değil. Gerçek olsa sana verir miyim sence? Alo? Evet? abla. Sen hala burada mısın? O ne abla ya? Allah korusun şeytan doldurur. Ben doldurdum ben. Boş çıkmam hiç. E, altı patlarsız dolaşmam. Nesiniz? Neyse ne? Abla ben ayrıldım kulüpten. Burada sadece ekstraya gidiyorum. Vallahi billahi. Aferin. Ekstra çıkıyor mu lan buralardan? <laughs> Bana bak kızım. Burası benim mıntıkam. Beyoğlu civarında görmeyeceğim seni. Bu mahallede göbek atılacaksa, onu atmayı da biz biliriz. Tamam abla, ne dersen o yani. Bravo bebeğim. Bu mahallede göbek atmak, ha ne göbeği. Mantana girden kıvırmak bile tehlikeli ve yasaktır. Nurheya çok sevindim bebeğim. Cuma gecesi şirketin kuruluş yıldönümü. <laughs> Gelmez miyim? Yıldırım babamın elini öpmez miyim? <laughs> Pardon, e, bir telefon bekliyorum. Ararım seni Can dostum. <laughs> Emniyet Bey abim. Oh, nasıl Okşan gelmedi? Haber de vermedi. Düzgün bir kız da halbısı. Açmıyor mu telefonunu? Açmıyor. Herkes ayrı manyak ya. Tülay da sakat. Sahne boş Serrim. Allah az kaldı ben çıkıp oynayacağım yani. Aşk olsun Zor abim. Seni zor bırakır mıyım? Beş dakikaya oradayım. Tabii çift tarifi alacağım. Çünkü şu an iki ekstra iptal ediyorum hatırın için. Küfretme lan. türlü bana mecbursun. Hadi çok öptüm abim. İyi akşamlar babacığım. Aa, Zerrinciğim de gelmiş. Merhaba Nur Heyat. Ay Yıldırım Bey amca, o kadar mahcubum ki size karşın. Merhaba, otur. Yok, estağfurullah oturmayayım. Bir özür dileyip gideyim. Zaten yaprak gibi titriyorum. Yok canım, otur işte. Ee, babacığım, yolda tansiyonu falan düştü korkudan kendisine. Tabiatım böyle efendim. Aşırı hassas bir bünyem var. İlaç kurbanı oldum. Allah kimseye vermesin. Yüzüm kızarıyor. Bakamıyorum size. Neyse tamam. Hoş geldin. Otur. <laughs> Baba dansöz mü çıkacakmış? Ha, bir var mı? Kıskanmayasın sakın beni daha sözler, ha. <laughs> ee, babacığım kendisi çok kıskanıyor da beni. Aman yolmasın da kızı. Aa, aşk olsun. Ee, ben oryantal seyrederken bile utanan bir kişiyim. <laughs> ee, efendim, e, normalde sesimi daha yükseltemem. Ee, volüm sabit, bu desibelde kalır. Ben geçen hafta öyle duymadım ama. <laughs> Aa, muhterem babacığım, daraltmayın artık bu hanım kızı. Naif karakterine tamamen ters, tuhaf, olağan dışı ve enigmatik bir olay geldi başına o gün. Nasıl olduysa. Ya, e, efendim isminiz olursa burnumu pudralamaya gidebilir miyim? Ne izni ya? Tabi git, buyur. Babacığım gerçekten öyle bir insan değil. Yumuşacık, kırılgan, kadife gibi bir kızcağız yani bu. beklettim efendim, affedersiniz. <laughs> Kızımı dövdün içeride, ne yaptın bu kadar zaman? <laughs> Aşk olsun. Oraya değil hanımefendi bir banyoda giyiniyormuş. Diğer banyoda yoğunluk vardı, o sebeple geciktim. Affımı istirham ederim. Ya bu kadar kırılıp dökülme artık. Bırak, rahat et. Hadi bakalım, hoş geldin Şeref'e. <laughs> Kime diyor Sana diyor. Yok, sana diyor bence. K kardeş durun. Abla elini ayağını öpeyim, bir şey yapma. Çok ısrar ettiler, onun için geldim. Sen oyna de, oynasın Nuriye. Sana diyor çünkü. Ee, sana bakıyor. Şaşı o, ondan öyle geliyor sana. Abla bir daha tövbe abla. Kime diyorum? Arkada birine mi diyor? Zerrin ablam. Ne dedin sen kıza içeride? Ne olur vurma beni abla. Kim ben? Zerrin sana diyor. Ne vurması ya? Kim kimi vuruyor? Birileri kim vur mı mi gidiyor? Ne oluyor? Zerrin abla, hayatımı bağışla abla. Yahu sen neyin nesisin be ha? Kaç da göz arasında tehdit mi ettin kızı? Ben olayı hiç çözemedim. Nur hayatın da dediği gibi bütün tuhaf olağan dışı ve enigmatik olaylar beni buluyor bu aralar. Efendim. Abla. Lan yetti Abla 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 abla! Ne oynadın be? Yaldır yaldır bitirdin beni kızım. Çık artık oynayacaksan oyna lan. <laughs> Fondip! kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.